Dokuz Kavaklar'da benim kafamı lastiğin arkasına bastılar. Ayakkabımı aldım. Sonra e, elbisemi aldılar. Ondan sonra ben geziyorum sokaklarda. Kimse beni almıyor. Ambulans almıyor, orası burası almıyor.
Başka üzerinize yani telefon, cüzdan gibi şeyler aldılar mı?
Aldılar.
Bütün her şeyinizi aldılar üzerinden.
Evet, zaten bir yere yatıp her şeyi alıyorlar.
Kaç kişilerdi peki?
Kaç kişilerdi? Bir, yani burada bir de üç dört kişi vardı arkasında. beş altı kişi vardı yani.
Yani kalabalık bir şekilde bütün kıyafetlerinizi gasp ettiler.
Evet.
Siz nereye gidiyordunuz? Karakola mı gidiyordunuz?
Hayır, ben garaja gidecektim. Oradan Çameli'ye geçecektim ama beş yüz lira falan yani.
Bir tane maske ver vatandaş. Geç kardeş. Şöyle geçer misin? Böyle geçer misin?
Sen geç abi, sen geç. Sen böyle git, arabaya git.
Gel abi gel. Al bunu, tak maskeyi. Otur bakalım orada. Ayaklarını içeri al. Geç geç içeri geç.